Evet arkadaşlar. Oynamaya devam. We are Trunk. Evet arkadaşlar, bu da benim arkadaşım. Bu da benim arkadaşım. Crow'u min kupa yapmış. elli tane karakteri var. Bakın Crow min kupa. Başlayalım. Bir de arkadaşlar bunları çıkardım. S- Sırt roketi, süper ayakkabı, bariyer kapanı, hızlı yol ve kaset salar patlaması. Eğer benimle arkadaş olmak istiyorsanız I D'mi göstereceğim. Arkadaşlık isteği atın. Arkadaş olun ve siz de YouTube'da videolar çıkın. Videolarda gözükün yani. Bu Trunk da iyi vuruyor ha. Kritik vuruyor. Buna... Oy! Gizlenmiş lan buraya. Hayır, ne olur ölme. Ne olur ölme. Ne olur ölme. Ne olur ölme. yedi saniye. altı saniye. Hayır ya. Neden ya? Bu neden? Neden ya? Oğlum bir de diyor kusura bakma. Neyse ya. Bu arada arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yeni Subway Surfers işbirliği de çok iyi ha. Ama oyuna yeni bug'lar da getirdi bu güncelleme. Şöyle kritik kritik vuralım. I search.
Burada Rosa var. A F K kalmamış. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Evet, öldü. Aha, Fenç. Kalkanı da var üstelik. Yani böyle yerine çamur atıyor mu, ne yapıyor? Sonra çamurun içine girdiğimiz zaman daha da güçleniyor. Yani öyle bir özelliği var Frank'ın. Ultimi doldursaydım iyi olurdu. Neyse. Bu arada bu spreyleri de çıkardım. Oy zibil. Oha. Oydu Fenç. Bizi öldürdü. Yanlışlıkla ultiye bastım. Oydu, adam duvardan üstünden hoppandı. Olamaz. Öldüm. Hayır, takım arkadaşı da geldi. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oğlum bu ne ya? Bu ne? Bu arada arkadaşlar yüz abone olmaya çok az kaldı. Lütfen abone olun. Evet arkadaşlar, benimle arkadaş olmak istiyorsanız Aydın burada, ne zaman istiyorsanız arkadaş olabilirsiniz. Hatta videolara bile çıkabilirsiniz. Hatta arkadaşlar kulübümüz de var. Katılmak isteyenler var mı? Arkadaşlar böyle bir tane kulübümüz var. Bir dakika, şunu başkan yardımcısı yapalım. Yani katılmak isteyen varsa, bu arada kulübe ilk on adam, şimdi kulübe altı tane üye, altı tane üye var. Şimdi bunlardan şimdi altı tane var. Son dört üyede üye bu kulübe katılırsa kıdemli üye eleyecek, eleyeceğim. Kalanlarsa üye olacak. Yani siz de kulübümüze katılın ve kıdemli üye olmak istiyorsanız olun. Bu arada kulübümüz böyle. Yani katılım açık. Gereken beş bin kupa. Yani katılmak isteyen varsa katılsın. Bu arada arkadaşlar benim de kırk bir tane karakterim var. Bir de bu oyun güncellendi diye Shelly'nin profili böyle oldu.
Hatta arkadaşlar hmm, şeytan ve melek etkinlikleri vardı. Melek etkinliğinden melek sekiz bit çıkarmıştım. Şeytan etkinliğinden şeytan bulut çıkarmıştım. Sonra şeytan etkinliğinden Zebanibo. Sonra melek etkinliğinden Piper. Melek etkinliğinden e, Finx. Şeytan etkinliğinden e, nerede nerede? Şeytan Emzi çıkarmıştım. Melek etkinliğinden de Melek Lili'ni çıkarmıştım. Nerede bu Lili? Lili Lili Lili. Melek Lili'ni çıkarmıştım melek etkinliklerinde. Yani bu kadar. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yakın zamanlarda uzun videolar da gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.